Karakola bomba yüklü araçla saldırı düzenleyen teröristler sabahın ilk ışıklarıyla birlikte polisle çatıştı. Bir polis şehit oldu, iki terörist öldürüldü. Çatışma anı ve bir terörist öldürülmeden önce böyle görüntülendi. Türkiye güne Sultanbeyli'deki Fatih Polis Merkezi'ne bombalı saldırısıyla uyandı. Bombalı saldırının ardından başta terör ve özel harekat polisleri olmak üzere emniyet birimleri alarma geçti, operasyonlar başladı.
İki kişi mi ne varmış herhalde, bu el bombası atıyormuş. Parkın orada da pusuya yatmışlar. Burada iki tane var. Orada kaç tane var onu bilmiyorum. Sivil polismiş o da. Göğsünden vurulmuş.
Kafasını kaldıran polislere ateş ediyorlardı yani.
Bombalı saldırıya uğrayan karakolun çevresinde incelemeler devam ederken sabah saat sıfır altı kırk beş sıralarında polislerin üzerine teröristler tarafından ateş açıldı. Polisin anında karşılık vermesiyle silahlı çatışma çıktı. Çatışma anları kameralara da saniye saniye yansıdı. Saatlerce silah sesleri yükseldi. Polisler siper aldı. Yangını söndürmek için gelen itfaiye ekipleri ve vatandaşlar da kendilerini kurşunlardan korumak için yere attı.
Yaklaşık bir saatten beri de saldırganın ya da saldırganların yeri tespit edilemedi. Onlar da kendilerini kendi araçlarının hemen altına atmış durumdalar ve ekipler de orada kendi canlarını kurtarmaya çalışıyorlar.
Çatışma sırasında bir vatandaş kolundan yaralandı. O korku dolu anlar kameralara böyle yansıdı.
İyi misin Ufuk?
Muhabirimiz Ertan Büyükahısa ve kameraman Ünal Çetiner ve diğer basın mensupları çatışmaların ortasında kaldı. Haber ekibimiz canlı yayın aracına sığındı.
Bu binanın hemen arkasından atıyorlar.
Polis ekipleri zırhlı araçlarla ara sokaklara girerek teröristleri yakalamak için çalışma başlattı. Çıkan çatışmada biri kadın, iki terörist öldürüldü. Teröristlerden biri binanın girişinde yakın mesafede polisle çatışırken böyle görüntülendi. Bu görüntünün ardından öldürüldü. Diğer terörist de elinde bombanın patlaması sonucu öldü.
Ben vuruldum vuruldum abi.
Çıkan çatışmada bomba inceleme ve imha şube müdürü Beyazıt Çeken ağır yaralandı. Polis memuru Çeken hastaneye kaldırıldı ama tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu.